Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bunun doğusu batısı yok. Yanlış yapılan uygulamalar her yerde yanlış yapılıyor. Bakın, buranın dip sürgünü alınmış ama bırakılan fidana bakın. Dallar zaten kalın ama bir o kadar üç, altı, dokuz, on tane dal var. on tane de fidan var. Yine dediğim gibi biz fındık değil fidan yetiştiriyoruz. Maalesef her yerde böyle. Bu bahçenin belli bölgelerinde kurumalar var. Belli bölgelerinde ormana, şu gördüğünüz akkuş gürgenleri, o bölgelerdeki dallar da çok kalın. Dal sayısı az olan ocaklarda dallar, bacağım kalınlığında dallar var. Demek ki toprak iyi besleyebilen bir toprak. Her ne kadar orman güneşini bu bölgeden kesse bile. Uzman Fındıkçılar Tarım Ekibi hem budamaya hem dal kesimi işlemini aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Maalesef böyle de olunca işçilik, bazı dallar da kalın olan yerler de vardı. E, dal sayısı da çok. İşçilik otomatikmen artıyor. Şimdi biz öyle bir işlem yapıyoruz ki şu yolun alt kısmını yaptık. Bizden sonra üç dört sene kimse girmese bile sadece dip sürgünlerini alsa bahçenin yapısı bozulmayacak şekilde. Da, dikimler de şu alt tarafta güzel. Dolayısıyla güzel bir e, çalışma oldu. Bugün Necati Bey'i de üç gündür ekip kadromuza attık. İnşallah alet edevatları da çizmesi falan da tamam olunca ekibe katacağız. Budama ve e, dal kesim işlemini gösteriyoruz. Aynı zamanda bir iş kolu oluşuyor. E, yani öğretmen çiftçi sadece kendine değil, çevremizdeki insanları da e, yetiştirmeye devam ediyoruz. Yani eğitim her yerde. Belki okullarda olmayabilir, şurada olmayabilir ama eğitimin e, sadece dört duvar arasında yapılamadığını, yapılmadığını e, kimden? Hababam sınıfının da Ma- Mahmut Hoca'nın dediği gibi e, eğitim sadece dört duvar arasında değildir. Akkuş'un gürgenlerindedir, bahçelerindedir. Her yerde eğitime devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizleri selam ve saygıyla kucaklıyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Bir siyasi konuşma gibi oldu. Evet dostlar, görüşmek üzere.